Kral kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol kral.
Ya kral, bu cinsiyeti belli mi yoksa?
Cinsiyeti bellidir ya.
Ha ne?
Kardan adam işte adamdır.
Ha, adamdır.
Tabii.
He.
Yani illa marifetini mi göster?
Evet. Kral kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol kral.
Ya kral, bu cinsiyeti belli mi yoksa?
Cinsiyeti bellidir ya.
Ha ne?
Kardan adam işte adamdır.
Ha, adamdır.
Tabii.
He.
Yani illa marifetini mi göster?
Evet. Kral kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol kral.
Ya kral, bu cinsiyeti belli mi yoksa?
Cinsiyeti bellidir ya.
Ha ne?
Kardan adam işte adamdır.
Ha, adamdır.
Tabii.
He.
Yani illa marifetini mi göster?
Evet. Kral kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol kral.
Ya kral, bu cinsiyeti belli mi yoksa?
Cinsiyeti bellidir ya.
Ha ne?
Kardan adam işte adamdır.
Ha, adamdır.
Tabii.
He.
Yani illa marifetini mi göster?
Evet. Kral kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol kral.
Ya kral, bu cinsiyeti belli mi yoksa?
Cinsiyeti bellidir ya.
Ha ne?
Kardan adam işte adamdır.
Ha, adamdır.
Tabii.
He.
Yani illa marifetini mi göster?
Evet.